İbrahim Ethem Hazretleri 1. Bölüm. Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Kayıt ve montaj Muhittin Yaygıngöl.
Miladi 750 yılları. Bugünkü İran topraklarının doğusunda geniş bir bölgeyi içine alan ülke. Belh şehri. Şimdi Dünya Sultanlığından Gönül Sultanlığına yükselişin hikayesini sunacağız sizlere. Öyle bir hayat ki her türlü debdebeye, mala, mevkiye kavuşmuşken Allahü Teala'nın rızasını kazanmak uğruna bütün bunları terk ederek hor ve hakir görülmeyi göze alan bir Allah dostunun hikayesi. İbrahim bin Ethem Hazretlerinin hayatı. Bu çetin ve kutsal yolda ilerlerken inanılmaz çileler çekmiş, pek çok imtihanlardan geçmiştir. Bu ibret dolu hayatı denizde bir damla misali sizlere anlatabilirsek kendimizi saadetli insanlardan sayacağız.
Mahdumunuz teşrif ettiler sultanım.
Öyle mi? Gelsin bakalım Lala.
Buyurunuz şehzadem. Sultan babanız sizi bekliyor.
Teşekkür ederim efendim. Beni çağırtmışsınız babacığım.
Evet ey İbrahim, seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var. Gel şöyle karşıma otur bakayım.
Sizi dinliyorum sultan babacığım.
Yıllar ne de çabuk geçiyor. İnsan gençken hissetmiyor ama yaşlanıp ömür sona doğru yaklaşınca bunu daha bariz şekilde görüyor. Dünyanın faniliğini, sahte, yalancı yüzünü daha net fark ediyor.
İlahi kanun böyle efendim.
Allahu Teala fırsat verdi, güç, kuvvet verdi. Ülkemi belli bir seviyeye getirdim. Gönül istiyor ki tebaam daha da ileri gitsin. Daha huzurlu ve daha mutlu olsun. Belh şehri komşu devletler içinde en kuvvetli konuma geçsin.
Allahu Teala size hayırlı uzun ömürler versin sultan babacığım. Bileğinizi kavi, kılıcınızı keskin eylesin.
Cenab-ı Hak bu gücü ve kuvveti sana versin ey İbrahim. Kendimi oldukça yaşlı hissediyorum artık.
Hayır ey babacığım, daha yaşın çok genç, 60'a bile erişmedi.
<laughs> Hiçbir zaman görünüşe aldanma ey oğul. İçimde duyuyorum bu yaşlılığı.
Kendimi Bel şehrini yönetecek kadar güçlü hissetmiyorum artık. En önemlisi de devlet işlerinden biraz uzaklaşıp Allah'ıma kulluk yapmak istiyorum.
Eğer endişeniz buysa tahtınızda otururken de bunu yapabilirsiniz. Engel olan ne var?
O kadar çok şey var ki ancak bunu yaşayan bilir.
Benim düşünceme göre bir insanın sultan olması Allah'a kulluk yapmasına mani değildir. Kaldı ki başveziriniz çok tecrübeli bir devlet adamıdır. Aynı zamanda benim de hocamdır, lalamdır. Devlet işlerinin yükünü ona bırakabilirsiniz.
Biliyorum, doğru ve güvenilir bir devlet adamıdır vezirim. Lakin o tek başına karar veremez. Devlet yönetiminde öyle işler vardır ki beklemeye tahammülü olmaz. Hemen karar verilmesi gerekir. Bunu da ancak tahtın sahibi sultan yapabilir.
O zaman emriniz nedir efendim?
Bel şehrinin yönetimini sana bırakmak istiyorum. Ancak bu şekilde gönül huzur içinde Rabbime ibadet edebilirim.
Yani sultanlık makamına beni mi geçirmek istiyorsunuz?
Evet ey İbrahim. Fakat bakıyorum da bu kararıma çok şaşırdım.
Evet efendim, böyle erkenden bir karar beklemiyordum sizden.
Ey oğlum, eğer ileride bir şey muhakkak olacaksa onu şimdiden olmuş bilmeli ve buna göre hareket etmelidir. Ben babam Mansur bin Amir'in yerine nasıl veliaht iken sultan olmuşsam, sen de benim veliahtım olarak tahta oturacak, ülkemi yöneteceksin.
Elbette zamanı gelince o da olur, lakin devlet işlerinde çok tecrübesizim.
Kendine güvenmelisin ey İbrahim. Şimdiye kadar en ehil kimselerden ders aldın. Çok iyi bir eğitim gördün. Şimdi bu öğrendiklerini devlet hizmetinde göstermenin zamanı geldi.
Emredersiniz efendim. İnşallah sizi mahcup etmem.
Lalan hem başvezir hem de müşavirin olur. Geniş bir devlet tecrübesi olduğunu az evvel sen de söyledin. En kısa zamanda devletimizi daha ileri noktalara taşıyacağına inancım tamdır. Yalnız...
Yalnız bir endişeniz mi var?
Evet ey İbrahim.
Neyse söyleyiniz efendim.
Debdebeye ve eğlenceye düşkünlüğün vardır. Sen de biliyorsun ki devlet işleri ciddiyet ve fedakarlık ister. Sultanlık halka hizmet ve kahır çekme yeridir. Sultanlığın çok nimetleri varsa da o kadar da külfeti ve sıkıntısı vardır. Bunun şuurunda olman gerekir.
İnşallah gayret sarf edeceğim sultan babacığım.
İnşallah. Endişe duyduğum husus sadece budur.
Böylece İbrahim Ethem babasının sağlığında sultanlık makamına oturdu. Başvezirin tecrübeli devlet idaresi İbrahim Ethem'e pek iş bırakmıyor, çoğunluğunun gerçek manada Müslüman olması devletin idaresini daha da kolaylaştırıyordu. Ancak İbrahim Ethem'in şehzadelikten gelen alışkanlıklarını hemen terk etmesi o kadar kolay olmuyordu. O, sultan babası gibi halkının sıkıntıları, ihtiyaçlarıyla pek fazla ilgilenmiyor, şehzadelikten kalma alışkanlıklarını bırakamıyordu. Tecrübeli başvezirin birçok işleri uhdesinde bulundurarak devleti yönetmesi, genç sultanı adeta atalete teşvik ediyordu.
Ey Abdullah!
Buyur sultanım.
Bu sultanlık bana göre değil.
Neden sultanım?
Çünkü istediğim gibi hareket edemiyorum. İstediğimi istediğim gibi yapamıyorum.
Alışırsınız sultanım. Her şeyin kendine göre bir güzel tarafı vardır.
Güzel laf ettin ey Abdullah. Biliyorsun öteden beri eğlenceyi severim. Şimdi sultan oldum diye bunlardan vazgeçecek değilim ya. Hem sultanlar da eğlenmelidir, öyle değil mi?
Elbette eğlenmelidir efendim.
Yarınki av partisi hazır mı?
Hazır sultanım.
Ava ne kadar düşkün olduğumu bilirsin. Hayattaki en büyük zevklerimden biri de avlanmaktır.
Bilirim sultanım. Bunun için muhteşem bir av partisi düzenledim sizin için.
Neler yaptın bakayım?
Düzümlü koşumlu tam 80 atlı hazırladım. Bunların 40'ı öncü birlik olarak hareket edecek. 40'ı arkanızdan gelecek. Bel olalı böyle bir av partisi görmemiş olacak.
Güzel.
Sultanım.
Ne var Lala?
Efendim, görüşülüp karara bağlanması gereken devlet işleri var. Divanı toplayalım mı?
Şimdi divanla devlet işleriyle uğraşamam. Sen bu işlerden benden iyi anlarsın. Sultan babam zamanında devleti nasıl yönetiyorsan öylece yönet işte. Beni fazla bu işlere karıştırma.
Genç Sultan İbrahim Ethem kendisini eğlence ve av partilerine verdiği sırada Bel şehri halkı da için için kaynıyordu. Sultanın gerekli otoriteyi sağlayamaması nedeniyle asayiş bozulmuş, fırsatçı insanlar halkı soymaya başlamıştı. Yer yer haramilerin ticaret kervanlarını soyduğu haberleri duyulur olmuştu.
Aa, şuraya bakın. Şu gelen kervan 2 gün önce Hicaz yönüne giden ticaret kervanı değil mi?
Evet o. İyi ama ne oldu da geri döndüler? Dünyanın malını götürüyorlardı.
Şimdi anlarız.
Hey kervancıbaşı, ne oldu da gittiğiniz gibi geri döndünüz?
Ne olacak? Dün gece haramilerin baskınına uğradık.
Sahi mi?
Çok kalabalıktılar. Hepsinin de silahları vardı. Neyimiz var neyimiz yok alıp götürdüler. Kendilerine karşı çıkan iki kişiyi de öldürdüler. Mahvolduk. Dünyanın zararına girdik.
Peki giderken neden yanınıza saraydan asker almadınız ki?
İstedik ama kimin umurunda? Merak etmeyin, artık harami kalmadı diye vermediler. Şimdi sultana gidiyorum şikayete. Bakalım kim ödeyecek bizim zararımızı?
Sultanı bulursan şikayet et tabii.
Niye? Sultan sarayda değil mi?
Hayır, av partisine gitti. Birkaç günden önce de dönmez. Ne günlere kaldık ya Rabbi. Eski sultan dağda bayırda bir tek harami bırakmamıştı. Şimdi yine cirit atmaya başladılar.
Sağ olsun yeni sultan bu işlerle ilgilenmiyor. Onun işi gücü işrette, av partilerinde. Ara ki bulasın.
Devlet böyle idare edilmez. Eğer sultan asayişi sağlayamazsa yarın bir tek ticaret kervanı kalkmaz burada. Sonra ne olacak? Belh şehrinin bütün geliri ticarete dayanıyor.
Haklısın kervancıbaşı. Birilerinin bunu sultana hatırlatması lazım.
Allah Allah! Çarşı pazardaki fiyatlar ne kadar artmış böyle? Bu ülkenin bir sultanı yok mu? Esnafı kontrol etmez mi? Fakir fukaranın cebindeki 3 kuruşu kollamaz mı?
Doğru dersin ey derviş. Ne yazık ki sultanımız çarşıya çıkmadığından burada olup bitenden haberi yok.
Anlaşılan Ethem bin Mansur sultanlığı oğluna bıraktıktan sonra ülkede ne düzen kalmış ne nizam. Yazık, yazık.
Sultan eğlenceye ve şatafata düşkündür. Babası Ethem idareyi bu genç sultana bırakmakla hiç iyi etmemiş. Onun işi varsa yoksa ava gitmek.
Öyleymiş, öyleymiş. Genç sultanın işi gücü ava gitmek, süslü elbiseler içinde zevk içinde yaşamakmış.
Böyle giderse halk geçim derdine düşer. Allahü Teala'ya olan kulluğunu da yapamaz.
Bereket kalkar, pahalılık daha da artar.
Neme lazımcılık alıp başını gider. Öyle değil mi ey Belh esnafı? Böyle giderse Allahü Teala verdiği nimetleri Belh halkından alır ve çok azaplar, sıkıntılar verir.
Evet, bu yabancı dervişler doğru söylüyor. Genç sultanımız sarayından çıkıp halkın arasına karışsa, çarşı pazarı bir görse iyi olur. Devlet tahttan idare edilmez.
İbrahim Ethem Hazretleri adlı oyunun birinci bölümünü dinlediniz. İkinci bölümde buluşmak üzere, hoşçakalınız.